Evet arkadaşlar, arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet. Bugün Brawl Stars Mega'da açtı altın yolla süper. Lan bak lan sen de çıkardık bütün karakterler aslında Brawl Stars kralı burada. Evet, çılgın zorluk seviyesini tamamladım. Ay, uzma, usta zorluk seviyesini ta tamamladım. Çılgına geldim. Yani çılgın en zor işte tamamlayamıyorsun. İnşallah bu vardır. Yok çıktı. Bu ikisi birlikte geldi oğlum. Bir de bunun çılgın seviyesinde boss'un çıldırma süresi var. Öfkelendikten sonra oluyor. Güzel Gofetman, o beş F P S, telefon canavar. Ne hatarsın. Ne hatarsın, ne hatarsın. Duymazlar inşallah, duyarlarsa esela. Abi dur, bir hayaletten yararlanayım. He. Yakın arkadaşlar, yakın arkadaşlar, yakın, yakın. Yakın arkadaşlar. Yakın arkadaşlar, yakın arkadaşlar oldu, yakın, yakın. Füze atıyor bir de. Ne overlap play. Tabii biz oyun oynamıyoruz diye bir şey. Besi burada yürüyebiliyor. Artık Türkiye'de Roblox diye bir şey yok. Artık Türkiye'de <laughs> Roblox versus ay B S versus Minecraft kapışmaları olacak. <laughs> Ama B S birazcık daha güzel tabii ki de. B S çünkü filmlerden yürüyemiyor. Hop! Arkadaşlar sağ üstte boss'un çıldırma süresi yazıyor. Yani boss'un çıldırma süresi var çılgın modunda. Yakın arkadaşlar. Yakın, yakın. Yakın arkadaşlar. Yakın arkadaşlar. Yakın arkadaşlar. Yakın, yakın. Yakın arkadaşlar. Çılgın, çıldır, boss çıldırın. Ay boss değil o, deli manyaktı, pardon. Deli manyak çıldırıcı ulti, çok mistik ultili mermi atıyor. Allah vesaire. Ta çıldıracaktı yani ya. Bir bok değildi. Bir bok değildi. Piç dedi. Çok mistik.
Hı. Lamine Yamal B S oynamış. Azın Spencer I D'sini öğrenip istek. Ardagiler oynamadığı için ona istek atıyoruz. Lamine Yamal biraz mistek. Çıkalım Messi yıkamış. Lan o ne? <laughs> Ne yaptı lan robotu? Altına çevrildi. Altın oldu robot. Altın. Dur, Altın Ordu diye bir futbol takımı vardı. Ay gelme. Gelme. Oraya. Lan tek mermicik de öldüm ya. <clears throat> Ne terlemişim ya. Zor. Yıkın arkadaşlar. Yıkın. Yıkın. Yıkın arkadaşlar. Yıkacağız robotu. Hasar çıkardı. Yıkın arkadaşlar. Yıkın. Yıkın. Neyse, oynayınca aklıma gelmiyor. Şimdi imzalamıyoruz. Yıkın arkadaşlar. Yıkın. Yıkın. Yıkın arkadaşlar. <laughs> Yıkıyoruz evet. Uy ultili meymur. beş saniye sonra bir, bir tane dua okuyacağız arkadaşlar. Hadi okuyacağız şimdi. <laughs> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ondan sonra çıldırınca da tüm Kur'an'ı okuyacağız. Ya bir sure işte. Farz işte. Aa, tam bir mermide ultim. Ultim geldi şimdi. Hop. Hasar aldı biraz kötü. Kötü hasar aldı. Ay, iyi hasar aldı. Dur, ultiyi tek boss'ta kullanıyoruz. O yüzden şanslısın küçük robot. Ha bak, füze atma. Füze atıyor robot. Hop! Adamın yarısından fazlası yok olur.
Ölme. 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 Tak. Ölme. Abonelerime nasıl çıldırdığını göstereceğim. Başka bir şey de oldu. En iyisi kaç. Çık füze atacak sana. Bir de bir de bu bir de bir de ultis, ultisine benzer şeyi buradan çalmış. Evet, esselam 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 esselam. Doldu ulti. Ulti. Bak nasıl da mermi atıyor. Eşek gibi atıyor mermileri. Siz de bir gidelim. Bayağı yakından vuruyoruz. Daha kolay iş. Bayağı yakından vuruyor bunlar. Ve bir de kendini geçti sanıyor. Diye bir şey. Aa, Hatice. Hatice yenge yapma yapma Hatice yenge. Füze atma, hayır. Füze at. Umarım bunu tamamlarız. Lan ölme, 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 ölme. Bak lütfen ölme. Bak sen füze atıyor, ölme, hayır ya. Tam da çıldırmıştı. Öldürmek istiyordu. Bir bok değildi ya. Nereye dakika oldu la? Baba Pro çıkar umarım. Eh, eh işte. Baba Pro galiba. B S emojisi. Bu B S emojisi mega kutudan çıktı. Ama şu an mega kutu oyunda yok. Bu var. Bu Agam'ın istediği emojiden. Bana çıktı. Vuramıyor, vuramıyor. Duvarı kıramıyor mermi. Ha, işimiz rahat. Kız, uzun menzilli savaşçılar bence daha iyi. Çünkü kısa menziller bok yapamıyor. Hop. Prens oldu çok meslek. <laughs> Taramalı sıkıyor çünkü. Taramalı sıkıyor. <laughs> Oh, füzeden kurtulduk. Ben ne sataşırsın takım arkadaşıma. Bak bu da sataşıyor. Ay! Hop.
Yakın arkadaşlar. <laughs> Allah diyor. Bana girme gelme gelme gelme. Bu da katliam oluyor. Kehaneti aldılar, katliam oluyor. Bunlar da beni bir salmıyor. Evet arkadaşlar, kela, kehaneti aldılar bunlar. Katliam oluyor. <laughs> Kehaneti inandılar bunlar, katliam oldu. Biz de katliamı durdurmaya çalışıyoruz. Katliamdan bazen kaçıyoruz. Sal. Sal beni. Lan aha! Bu ne kafir? Aa, bak füze atıyor bir de. Ee, sağlık kazanalım ya. Arıtma kampı burası herhalde. Umarım yok. Byron alayım mı? Çünkü çünkü onun çünkü Zahra Byron kralım yok ama. Uuu. Gelme gelme sorry. Bas sadece ulti boss'ta kullanıyoruz. Çünkü mük oluyor. Taramalı sıkıyor. Tarama. Hadi gelme. Orada yarısını bile yok edememişler. Evet, kural okuyor. Çıldırması çok az kaldı. Ve de, bir, ve de bizim dinamiti ve de onun çok yakınında. Ve Dynamite tutorial yapıyordur herhalde. Dynamite. Aşağı. Ah, vurayım sana. Şöyle. Hop! Ay nasıl taramalı sıkıyor ya. Taramalı. Oğlum boss taramalı sıkıyor oğlum. Ay deli manyak var. Ne adı koyduysanız. Boss ve boss veya deli manyak onun adı. Deli manyak. Bak her girdiğimiz yere füze atıyor bak. Biz takip ediyor oyun yani. El, el spam'in ultisi ne oluyor? Öleceksin lan. Öl. Öl. Katliam oluyor. Katliam oluyor arkadaşlar. Katliam. Katliam oluyor. Arkadaşlar bir de benim efsane bir Starr hediyesi vardı. Onu açacağım. Şimdi hediyelerde. Ya beş dakika mı ya? Ok. Bir, bir el daha oynarız o zaman. Ne olmuş? <laughs> Ne olacak? Ne olmuş?
Uy baba pro çıktı. Senin adın aga, agam yüzüyorsa. Bir de benim iki tane agam var. Adı Alper ol adı Alper olandan bahsediyorum. Emir olan değil. Gözlük de kaybı Emir. Eğer bu videoyu izliysen <laughs> olur. Hep klan atalım. Annelerin bardak kırılınca tepkisi. Duygusal anne. İkidir bardak kırılınca anne vardır. Diğerlerini daha iyidir ama artık. Çünkü <laughs> gider gitmezsiniz. Aa bak saramalı sıkacağım şimdi. Uy! Ben deli gibi ses çıkaracağım. Oy! Oy! Oldu da. Saldık yani. Ondan sonra da nasıl çıkarıyor ben? Dediler böyle bazı cecelerdir ama bazı şey çıkıyor. Hocam bana tanıdığıma göre ben sabah yapıştırdım. Çayla esim orasını içtim. Böyle. Bu öksürenlere türü. Bazıları da normal konuşanlara türü ama daha komik. Evet evet sonra evet ananas içtim. Pulayı yapıştırdım ya. Kabadayı, kabadayı, kabadayı. Arkadaşlar bak oluyor. Arkadaşlar kaydı nişan alıyor. Ulti taramalı sıkıyor. Taramalı. Kar. Aa. Kaybet. Kaybederse ben de efsane sırayla ismi açarım hocam. Ar Adamın nasıl yok. Eh, kaybettik. Bok gibi biraz ama neyse. Ya hay senin ya. Of, iki dakika mı? Yeterlidir ama biraz daha oynayalım. Bu sefer Byron dede alalım. Byron dede size sünnet ilacı sıkıyor adamlara, iyileştiriyor. Sünnet ilacı. Sünnet ilacı. Bence o grip değil veya veya zehirdir. Bence o sünnet ilacı. Sünnet ederken sürüyorlar ya. Sünnet. Bir telefon ses açalım. Kulaklarımız gitsin. <laughs> Paramdan döverim seni işte. Lan Emir diye birisi ama bizim Emir değil bu. Çünkü Türkiye'de bir sürü Emir var. Zahir. Zahir mi ya la? Zahir ya. Ay sünnet ilacı. Sünnet ilacı içiyor. Ya sağ olun gittiyse ben varayım sana. Oku. Benim
Time to seal the deal.
O zehre dayanıklı bu. Byron dede. Byron dede. Bir sıfır. Sana zehir atayım bir. Ay, ay sünnet ilacı. Pardon, sünnet ilacıydı o. Şey sünnet şişesi. Ya atamadım. Öl. Öl sünnet ilacımı iç. İç lan sünnet ilacımı. Belki zamanlarda o, o sünnet ilaçlı okları kullanırım. Arkadaşlar robotu zehirliyorum. Zahir. Sağ ol beni yoksa sana zehir. Ay zehir değil, sünnet ilacı. Bir, bir dakika falan geçmiştir herhalde.
Try some snake oil extract.
Oy! Gelmiş gelmiş. Bis He? Bismillah diyeyim. Bismillah. Heh.
E şimdi de şimdi gelmeyeceğim. Bismillah. Ne çıkacak? Karakter mi?
No rest for the wicked.
Karakter çıktı, yes sir. Gale çıktı arkadaşlar. Ha, Gale iyidir kardeş.
Enjoy your treat.
Hadi video bitsin. Bay bay. Lan nereye gidiyorsun lan? Gale'i göstereyim size. Dur bir.
Never too old to be a bit bold. Slow and steady wins the race.
Gale çıktı.
I'm a coming, I'm a coming.
Hadi bay bay.
Old Gale's gonna make it snow.
Pamuk dedem.